Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi Vaillant Turbotec cihazımız var. Ona General Senna iki yüz yetmiş S R F modeli. Şunun kutusunu verir misin abi? Şu cihazımızı takılışını göstereceğim size. Şimdi kapağı açtık. Ee, cihazımızın yani kombimizin bağlantısı şu şekilde. Şu modemimiz. Modemimizin sol tarafına iki yüz yirmi elektrik giriyoruz. Bak. Şöyle şurası iki yüz yirmi. Bu kabloları ben aldım. Geldim. Benim için rahat olsun diye şuradaki iki yüz yirmi klemens kablosuna girdim. Birini sağa, birini sola. Hani buradan basit olsun diye bunu yaptım. Sonra ee, cihaz ile bağlantı kurulan kabloyu ortası boş kalacak şekilde sağ taraftaki klemensimize takıyoruz. Ondan sonra onun da uçlarını gelip bu R, R T yazan yerde yine soldaki gibi bir köprü var. Göstereyim. Şu köprümüz. Bunu çıkartıyoruz yerinden. Biz çıkardık tabii onu önceden. Birini sağa birini sola girecek şekilde güzelce klemenslerini sıktık. Cihazımızın bağlantısını yaptık. Yani çok basit. Ee, tanıtmaya falan gerek yok. Cihaz direkt uyum sağlıyor. Şu cihazı verir misin abi şeyini, alıcısını? Şu R F modelimiz, yeni çıkan cihazımız. Bastık, açtık. Şu anda derecesini yükseltiyorum ben. otuz derece yaptım. Kartın rolesi çekti. Birazdan çalışmaya başlayacak. Gayet güzel, şık, kullanışlı bir cihaz. Kendi evime takıyorum. Bu arada ben yedek parçacıyım. Yedek parçacı kombiden anlar mı demeyin. Ben içinden geldiğim için biliyorum. Evet, şu anda cihazımız çalıştı. Sesini duyuyorsunuzdur. Tekrar dereceyi düşüreceğim. Durmasını da göstereyim size. Böyle düşürdüm dereceyi. Cihaz kapandı. Şuradan şöyle kapattık. Tamamdır, kurulumumuz hayırlı olsun.